Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün BalonCraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk üç dakika içinde çok güzel bir kalp atacağım. Kalp attığımın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Arkadaşlar bu bölümde çok efsane şeyler yapacağız ama şimdi ilk üç dakikaya nasıl yetişirim diyen arkadaşlar olabilir. Video saatimiz on yedi sıfır sıfır. on yedi sıfır sıfırda arkadaşlar kanalda her gün video olacak. Her gün ama her gün arkadaşlar. yedi gün yirmi dört saat üç yüz altmış beş günde dahil edebilirsiniz. Ama öyle olduğu zaman her dakika Allah neyse öyle olmaz ya, neyse. Şimdi gidiyoruz. Evimizi çok efsane şekilde güçlendiriyoruz. Niye? Çünkü balon kafa arkadaşlar eşyalarımı çalıyor artık. Videodan önce arkadaşlar çatımı çalıyordu. Ne için çalıyormuş? Yok şapkını alacakmış. Şöyle yapacakmış, böyle yapacakmış. Hala çalıyor. <laughs> Ya insan birazcık utanır ya. Aa, şapkayı almış bir de. Şuna bak, vallahi şapkayı da almış. E bari şapkayı aldın, çatıyı bırak ya. Ya ne yapıyorsunuz siz? Benim evimden niye şey yapıyorsunuz ya? Faydalanıyorsunuz. İşte bana bak. Ne yapıyorsun sen orada? Nen mi? Çatıyı alıyorum. Niye alıyorsun? Hediye değil miydi o? Geri alalım çünkü şapka aldım diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz evimi dizayn etmişti. <laughs> Süleyman abinin arkadaşlar gitmiş evinden parçalar almış. Şimdi ben bu evi adam edeceğim. Acayip fazla şekilde güçlendireceğim arkadaşlar. Bu aldığım eşyaları da çalamayacak artık. Çünkü kendi yüzümle arkadaşlar kapım açılacak. O derece güzel olacak da iki tane kapı almalıydım. Ve burayı kırmalıydım arkadaşlar. Kırdım da. Ee, Noob niye alıyor? Ana! Balon Noob alıyor. Sen nasıl arkadaşsın? İnsan Noob'un yanına gider. Derdini falan sorar. Ağlıyor baksana. Ne oldu Noob? Bilgisayarını çalmışlar değil mi? Aha bu çaldı. Vallahi bu çaldı. Dün çaldı hem de. Ben yapmadım ya. Ben yapmadım. Ben burada değildim. Ya bak, bak hemen inanıyorsun Noob. Ne kadar noob'sun ya. Camdan <laughs> attılar bir de şeyi kapatıyorlar. Pencereyi kapattılar ya. <laughs> Tamam ben sana yenisini alacağım diyor. Süleyman abi sen de sinsi sinsi arkamdan geçip durma ya. Şimdi arkadaşlar biri bağırdı. Tövbe estağfurullah. Akşam oluyor. Akşam oluyor. Yatın. Yatın yatın, uyuma zamanı, uyuma zamanı, çabuk çabuk. Noob nereye gidiyorsun? Köyün dışına çıkma. Lan Allah. Noob sizlere ömür arkadaşlar. Uyuyalım uyuyalım uyuyalım. Tamam. Daha demin biri çığlık attı arkadaşlar. Gerçekten. Ya da cadı cadı bağırıltısı da olabilir. Bilmiyorum. Bak evime girmiş yine. Sen artık evimden çık ya. Ne yapıyor? Orada mı kaldı? <laughs> Noob'a bakın arkadaşlar. Orada kalmış. <laughs> Ya hiç akıllanmaz mı bir insan ya? <laughs> Noob kafayı uçtu, balon kafa. Bak işte.
Noob havayı uçtu diyeceğim mi? Noob kafayı uçtu bak.
İyicene benim Türkçem de <laughs> mahvetti bunlar ya. Hop bir anda girdim. Evin çatısından olmadı. Şimdi burayı bir düzenleyeyim. Düzen düzenleyeceğiz. Dur bir he. Tamam bir yemek yiyelim. Nen var? Neye baktın? Ne yapıyorsun? Evimi düzenliyor. Sana ne hem? Sana ne? Hadi bu camları kır da göreyim. Bu camlar çok sağlam. Bak ya. Hadi kırsana. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Kıramıyorsun. <laughs> İşte bu kadar. Arkadaşlar roket falan atsan da işlemez buna. Bayağı güçlü bir tane cam aldım. Yani hiçbir şekilde kırıl kırılmıyor arkadaşlar.
Kırıldı kanadım, kalbim <laughs> yaralı. Ne oldu?
Ya öyle kalırsın. Öyle kalırsın. Şöyle bunu da böyle bırakalım. Nasıl yaptın, bana da lazım. Yok ya, vermiyorum. Vermem. Sen evimdeki her şeyi çalıyorsun ya. Verme, sen verme. Vermiyorum. <laughs> Noob çık oradan bakayım. Bak elleme, bunları koydum mu geri şey yapamıyorum. Düzeltemiyorum. Çabuk. Şöyle şöyle. Ne oldu? Kaldın orada. Kaldın orada. <laughs> Noob al, bilgisayar aldım sana. Yeni gibi bak. Aa, Noob burada kaldı. Tüh, çıkamıyor. <laughs> Ne yapacaksın? Hadi kurtarsana arkadaşını. Allah. E bu kaçar girer mi acaba içeri? Çok merak ettim. Galiba. <laughs> Sen nasıl geçtin oraya? Sen nasıl geçti oraya? Vallahi anlamadım arkadaşlar. Tamam. Tamam. Noob'u öldürdüğünüze göre sıkıntı yok. Şimdi ev bayağı bir korunaklı oldu arkadaşlar. Vurma bana artık. Sen hocamdan geçiyorsun da hocamı kapatacağım ben. Şimdi aldığım eşyaları göstereyim. Bir tane çatı aldım. Çatımı kırdığı için. Ama bu çatı arkadaşlar kırılabilir. Kırıldığı için koymak istemiyorum şimdi. Belki daha güçlüsünü yapabilirsem onu koyacağım. Kaldım burada. Oh iyi oldu sana. Oh. Oh iyi oldu sana. Bunu hemen bırakalım. Tamam. Güzel oldu mu? Oldu. <laughs> Hadi girsene. Ne oldu? Ne oldu? Hadi gir. Lan. Kırabiliyor musun? Kıramıyorsun değil mi? Tamam. Arkadaşlar bu bayağı bir yakından alıyor. Benim evimin yakınına e, dikkatli girmem lazım. He, <laughs> hadi gir bakayım. Nasıl girecekler? Çok merak ediyorum. Hadi girin ne olur. Bu eve girene altmış dört elmas lan. Hadi. altmış dört elmas. Allah. Girdi mi? Bacadan girmez herhalde. Ya buradan giremez herhalde. Ne oldu? Sen nasıl girdin oraya? Tamam çık şimdi. Hadi çık. Ana! Ya ben bu evi güvenli hale getiremeyecek miyim ya? Girmeyin lan evime. <laughs> Çıkın evimden. Arkadaşlar nasıl becerdi bilmiyorum ama. Ah ateşliyor bir de. Tamam tamam. Süleyman abi de. Aha alamadım silahını. <laughs> Yanlışlıkla silahını düşürdü. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Nasıl becerdi bilmiyorum. Buradan böyle mi girdin? Ne yaptın sen ya? Yapma dur ne olursun diyor. Adama ne yaptın sen yine? Elmasını ver. Tamam al. Of ya. Girme lan artık evime. Vallahi var ya, güvenlik kamerası koyacağım. Al git gel ne daha. Şöyle girelim. Kapat kapıyı koçum. Kapat he. Arkadaşlar nasıl girdiğini hiçbir şekilde bilmiyorum. Bildiğiniz, bildiğiniz evime benden habersiz giriyor. O hiç sıkıntı değil. Ya ben bilgisayar kasası almayı unuttum ya. Ya nasıl olacak bu? Neyse. Bilgisayar sehpası da almayı unuttum. Oo, bak bak. Şuna bak, içeri bakmaya çalışıyor. Bloktan geçmeye çalışıyor. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane güvenlik kamerası bıraktım. Seni bir alayım ben. Tamam. Bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu an üstten görüyor. Tamam. Çıkmak istiyorum kameradan. Ne olur çıkayım. Tamam. Bir tane de şuraya bırakacağım. Hangisini bıraksak? Yangın var. Ne yangını? Dur bekle, yangını boş ver. Kamera bırakmalıyım. Müdahale ederler ona. <laughs> Beni ilgilendirmiyor. Şimdi arkadaşlar buna bakıyoruz. Tamam. Şu an her tarafı izleyebiliyorum. Aşağı doğru da birazcık şöyle dursun. Tamam. Artık buradan neye bastığımızda ne oluyor? Sonrasında arkadaşlar ee, bir de şöyle. Anam ben burada kaldım. Lan nasıl çıkacağım?
Allah! Bir şey diyeceğim Allah! Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben niye görünmezim? Anam! Görünmez oldum. Tövbe tövbe. Allah! E nasıl kurtulacağım ben arkadaşlar? Vallahi billahi görünmez oldum. Benim bir suçum yok abicim. Eyvah! Nasıl çıkacağım ben buradan? Öldüm mü? Ölmüyorum ki. Ne oldu, kaldın içeride diyor. Arkadaşlar vallahi gözükmüyorum. Heh. Oh be, ben niye burada doğdum? He, ne yapacaksın? Bak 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 bak. Camdan bakıyor, şuna bak. Şuna bak şuna. Yemin ederim canavar bunlar ya. Kameradan, aa, balon kafada görünmez olmuş bir de. Arkadaşlar ben bu kameradan çıkınca görünmez oluyorum. Çok güzel bir şey değil mi? Vallahi çok iyi bir şey. Aa, geri geldim, tamam. Şişt, bana bakın. Uzak durun var ya, yemin ederim mahvederim size. Evime dadandı bunlar ya. Arkadaşlar şunu ben kartlı falan yapayım. Evde değiliz diyor. Neredeler acaba, çok merak ediyorum. Her tarafa kamera bırakacağım bu arada. Artık bundan sonra köyü güvenli hale getireceğiz. Şimdi öncelikle köyün dış tarafına şöyle bir tane bırakalım. Şurada dursun. Bunu al. Tamam. Sonrasında bu kaçıncı? Üçüncü değil mi? Aynen. Şu an on numara etrafa bakabiliyor. Anam şu yakışıklı kim benmişim. <laughs> Şimdi arkadaşlar tekrardan devam edelim. Köyün her tarafına bırakacaktık. Süleyman abinin oraya bırakalım. Bunlar ne iş çeviriyor bilmiyorum ama akşam olmak üzere. Canavarları falan izleriz uzakta. Bizim alarm sistemimiz gibi bir şey olur. Ee, balon kafaya da vereceğim zaten. Kamerayı nereye bırakacaksa da. Allah. Şuraya bir tane bırakalım. Tamam mı? Bunu da ekleyelim. Evet. <laughs> Ne oldu Süleyman abi, hayırdır? Niye geldin? Allah, burada gizli yer varmış. İzin aldın mı? Aldım. Aldım. Sana ne? Senden aldım ya. Allah Allah. Sen verdin ya. Elmasları ne zaman vereceksin? Ya biri beni çekiyor Süleyman abi bak. <laughs> Hayaletli şeyler oluyor burada. Lan vurmayın artık. Ne zaman vereceksin acil? Vallahi yani arkadaşlar balon kafa olduğunu söyleyeceğim de şimdi şey olur, morali <laughs> falan bozulur. Tamam Süleyman abi vereceğim vereceğim. Yarın gel. Yarın gel, teslimini at yarın. Bak biri beni çekip çekip duruyor Süleyman abi. Hemen mi? Hemen veremem. Ya beni biri çekip çekip duruyor ya. Bak yanlış. Tamam yarısını bir daha bana vurma Süleyman abi, dur bekle. Heh. Al yarısını vereyim, al. Al, bu kadar anlaşmıştık. Arkadaşlar az bir şey verdim ya. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bundan aralışamayacağız yoksa. Tamam, bütün her tarafı kamerayla donattı. Ne? Az mı değil? Süleyman abi sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Senin sanki böyle birazcık saçın dökülmüş Süleyman abi. Anlaştığımız bu, yoksa sen Süleyman abi değil misin? Ya gece oluyor, gece oluyor. Arkadaşlar şu kameralara bakın. Her tarafı net bir şekilde gösteriyor. Yo orijinal saç diyor ya bir de. <laughs> Utanmadan bir de orijinal diyor ya. Arkadaşlar buralara kamera direkleri falan bırakmalıyız aslında da. <gasps> Işınlanıp durma Süleyman abi. Peki sen Süleyman'san. Buradaki kim? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Süleyman abi. Balon kafa var ya, senin taklidini yaptı he. Haberin olsun. Allah! Eyvah! Süleyman abi ayvayı, ayvayı yedirmeye gidiyor balon kafaya.
<laughs> Beğenilere bakıyorum. Azsa ona göre kira vereceğiniz diyor arkadaşlar. Lütfen like atalım. Bir de akşam oldu. Şunu bir yukarı falan bırakabilir miyiz? Bak beni bir yine çekti. Yemin ederim onu bu var ya bulursam tam dayaklık dayak atacağım. Şuraya bir tane. Allah <laughs> ya niye aşağı attın beni, korktum ya. Rahat dursan. Süleyman seni dövmeye mi geldi balon? Neden dövmeye geldi? Bak biri bana vurup vurup duruyor. Onu yakalarsam. Bu ormana bakalım. Ya ya uyuyun be artık. Aa Noob buradaysa Noob otobüs bekliyor. Ya balon kafa görünmez oldun değil mi sen? Balon kafa görünmez olmuş arkadaşlar. Ne oldu, bir anda etrafıma vurdum. Ay uyuyun ben de uyuyacağım diyor. Arkadaşlar çok fena şeyler oldu da. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar daha demin Noob orada değil miydi? Vallahi oradaydı. Balon kafa nerede? Tamam bu uyuyor. Anam! Allah kapı açıldı. Selamun aleyküm. Abicim öl bakayım sen bir. Ben şurada bir yatarsam çok iyi olur. Arkadaşlar değişik şeyler oluyor. Lan var ya. Öldürün lan hepinizi. Biri beni yatağımdan kaldırdı. Tamam. Vallahi biri koşuyor. Bak ben buradan nasıl çıkacağım? Arkadaşlar bunun keşke diğer tarafında. Yemin ederim hayaletli eve döndü. Aa şuna bak. <laughs> Korkuyorum. Bırakın beni ne olur. Vallahi gördüm seni. Gördüm seni. Trolledin. Troll hakkım var. Vallahi troll hakkım var. Nerede o? Nerede o? Gel ben seni bir uyandırayım da akıllan. Noob nerede? Bana bak lan, kalk. Kalk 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 kalk. Kalk kalk çabuk. Şşt, bana bak. Noob nerede? Noob. Noob yok. Beni trollüyor. Bak içeride kalmış. Ne işin var lan senin burada? Ne oldu kaldın öyle? Balon kafa uyu uyu. Allah. Vallahi balon kafa görünmez oldu daha demin. Ya bak trolleme artık. Ulan yeter be. Gel gece trolü gel. <laughs> Ya beni öldürdü. Ya bir de diyor im, imdat evde kaldım diyor. Bakayım garip şeyler oldu. Arkadaşlar ben de fark ettim de balon kafa trollüyor desem. Görünmez olup hemen bir anda nasıl...
Çık lan dışarı.
Çık dışarı. Çık dışarı. Vallahi var ya mahvederim seni. Nerede o noob keltoş? Onun saçını kazıtacağım var ya. Gerçekten çok sinirlendim. Bak balon kafa burada. Aha köpeğim gördü vallahi. Nerede kuçu kuçu saldır.